Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar herkese. Ben şimdi fırında böyle patatesli tavuk yapacağım. Ee, patatesin içine var. Bol sarımsak koydum. İki baş kuru soğan koydum. üç dört tane büyük patates koydum. Şimdi bu neydi? Zerdeçal. Unuttum adını. Zerdeçal koyacağım biraz. Patatesi çok güzel oluyor. Önce soslarını koyalım şöyle. Şöyle bol pul biber koyacağım. Ondan sonra toz biber koyacağım bol bol. Şöyle. Karabiber koyacağım. Tuzumu koyacağım. Ayrıca tavuğa da koyacağım onlardan. Şöyle. Çok yağ koymayacağım tavuk olduğu için içerisine. Çok az şöyle bir sıvı yağ koyacağım. Şöyle salataya koyar gibi, tamam. Tüm malzemelerimizi koyduk. Şöyle. Kap ayrı ayrı tavukla şey yapacağım. Şöyle yine tavuğu koyacağım. Tavuğa da aynı yine baharatlarını koyacağım. Şöyle az az tuzunu koyacağım. Şey falan koymayacağım öyle. Başka ne koyayım? Pul biber koyayım mı tavuğa? Hiç gerek yok ya. Zaten bu baharatı şöyle. Karabiberini koydum, tuzunu koydum. Yeterli şöyle şöyle koyduk. Şöyle aralarımıza koyalım. Domates, biber de koyabilirsiniz. Tamamen kendi isteğinize bağlı. Şöyle. Su hiç koymuyorsunuz. Kendi suyuyla zaten pişiyor. Şöyle arkadaşlar. Pişmeye göndereceğiz. Bu kadar.